Herkese selamlar. Bugün sizlere nasıl mapping yapabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle buradan artıya basıyorsunuz. FLİPACLİP'ten yapacağız bu arada. Buradan işte buraya istediğiniz adı yazabilirsiniz. Ben buraya deneme yazacağım. Deneme. Ardından ise buradan Canvas Size'e tıkladıktan sonra bakın 720p mi 1080p mi? Bakın 720 1080p'den daha kötüdür fakat yine de size fazla yapılmaz. Ben 1080p yapacağım. Buradan basıp çıkıyorum. Ardından ise buradan gördüğünüz gibi 12 FPS yazan yere tıklıyorum. Ardından ise buradan yukarıya gelerek 4'e geliyorum ve buradan çıkıyorum. Ardından ise Create Project'e basıyorum. Ardından görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey açıldı. Şimdi pardon. Şimdi öncelikle buradan şu 3 nokta var ya, görmüş olduğunuz gibi mor, buraya basıyorum. Ardından ise buradan aşağıya gelip Add Image'e basıyorum. Burada fotoğrafım çıkacak, o yüzden kapatıyorum. Evet, görmüş gibi haritayı aldıktan sonra ise buradan aynı canvas buradaki kareye olduğunca yerleştiriyorsunuz haritanızı. Ondan sonra direkt boş bir yere basıyorsunuz. Ardından ise buradan şu layers'e gelip buraya bir kere basıyorsunuz. Buradan şu altta bulunan artıya basarak bir tane de layer açıyorsunuz. Buraya harita diyelim. Bir dakika, dokun. Heh. Buraya harita diyelim. Buna da sınırlar diyelim. Sınırlara tıkladıktan sonra buradan şuraya basıyorsunuz ve buradan, pardon, buradan bir dakika, niye olmuyor ya? Heh. Buradan 3 ya da 4 piksel yapıyorsunuz. Benim tercihim 4 piksel daha büyük olsun istiyorum ben. Buradan gelip buradan hiçbir yere, buradan klasiğe basıp buradan işte burası renkle falan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan siyah geliyor. Siyah yapıyorsunuz bunu ve bu çarpıya basıyorsunuz. Ardından ise sınırları çizmeye başlıyorsunuz. Ben hızlı olsun diye şimdi duraklatan videoyu, o yüzden kapatıyorum. Evet, bitti. Görmüş olduğunuz gibi tüm sınırları yaptım. Fakat isteyenler sadece Çekya ve Slovakya sınırlarını yapıp diğerleri deniz rengine boyayabilir. Ama direktmen diğerlerinin de sınırlarını da yapabilirsiniz. Buradan sonra direktmen buradan Layers'e geliyorum ve basıyorum. Bastım. Görmüş olduğunuz gibi Haritamıza görmüş olduğunuz gibi basıyorum ve bunu gözüne basarak kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sınırlarımız çıktı. Ardından ise sınırları sonra bir katman daha açıyorum. Bir layer daha açıyorum. Ve bu layer'de savaş yazıyorum ve bitti diyerek aşağıya gönderiyorum. Ardından ise sınırlara tekrar geliyorum ve şu üstte bulunan kopyaya bir kere basıp ardından savaşa tekrar geliyorum. Ve buradan paste, yani pardon, <laughs> unuttum ya, yapıştıra gelip buraya basıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi öncelikle buradan boya kovasına geliyorsunuz. Ardından eğer sizde bununla ayarlı değilse yapabilirsiniz bu arada. Bir iki tane renk country vs country yapacaksanız iki tane renge ihtiyacınız var. Kırmızı ve mavi. Kırmızı saldıran taraf, mavi savunan taraf oluyor genelde. İşte kırmızı, koyu kırmızı, normal kırmızı ve biraz da açık kırmızı yapabilirsiniz. Mavi ise lacivert, mavi ve açık mavi yapabilirsiniz. Önce kırmızıyı ben Çekya'ya vereceğim. O yüzden Çekya'ya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi oldu. Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz oldu. Şimdi tekrar bir dakika, pardon. Bir dakika, bir daha basıyorum ve buradan mavi seçiyorum. Ve maviyi de Slovakya'ya veriyorum. Ardından görmüş olduğunuz gibi oldu. Şimdi öncelikle hangisinin başlayacağını, hangisine saldıracağını karar vereceksiniz. Kırmızı saldıracak istiyorum. Buraya basıyorum ve buradan bu değil, buna basıyorum ve çıkıyorum. Burada boya kovasına gelip buradan buraya basıp buradan kırmızıya geliyorum. Ardından ise buradan da çıkıyorum ve buna gelerek ve sonra ise bakın bu artıya var ya, basılı tutuyorum. Buradan add new frame değil, geliyorum clone last frame'e basıyorum ve bunu 10'a kadar tekrarlıyorum. 11'e geldiği zaman ilkini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi isterseniz küçük yapabilirsiniz, isterseniz büyük yapabilirsiniz. Ben direkt biraz daha büyük yapmak istiyorum. Mesela buradan gelip şöyle biraz büyüteyim, biraz daha büyüteyim. Pardon. Biraz daha büyüteyim.
Mesela ben buradan saldırmasını istiyorum. Bu arada cidden isteseniz eğer şehirleri de ekleyebilirsiniz. Onu göstermedim ama hani gelin işte buradan direktmen işte sarı rengini alacaksınız. Buradan işte herhangi bir sarı rengini alacaksınız ve şehirlere teker teker tıklayacaksınız. Sadece başkentleri yapabilirsiniz. Mesela Bratislava, Slovakya'nın başkenti. Çekya'nın başkenti Prag. Sadece başkentleri yapabilirsiniz. Ben şehirsiz olanı yapıyorum. İsteyenler şehirleri de ekleyebilir. Tekrar tekrar geliyorum. Ve buradan görmüş olduğunuz gibi ilkten buraya yapıyorum. Bir tane atlıyorum. Ardından ise boya kovasına gelip buraya kırmızı yapıyorum. Ardından aynı yerden devam edeceksem aynı yerden sınırlara böyle yapıyorum. Bir daha atlıyorum ve bunu hep böyle devam ediyorum. Sakın sakın gelip direktmen bunun üstüne basarsanız direktmen bir anda hep burası kırmızı olur. Dikkatli olun. Buraya geri tuşuna basıyorum. Ardından ise burada basıyorum. Ardından ise tekrardan aynı işlemleri yapıyorum. Şuralar hiç önemli değil. Geliyorum. Bir daha ekliyorum. Geliyorum. Boya kovasına tıklıyorum. Pardon. Tıklıyorum. Geliyorum. Bir dakika lan. Niye olmadı? Heh. Tıklıyorum. Geliyorum. Buraya böyle gelip yapıyorum. Ardından artıya basıp buradan boya kovasını tıklıyorum. Şimdi buraya şuraya basarak böyle olabiliyor. Şimdi şuradan oynatalım. Gördüğünüz gibi. İlk olarak yap. Az önceki ekrandan kusura bakmayın. Şimdi devam edelim. Gördüğünüz gibi oynattık. Şimdi ise direktmen aynı yerlere devam ettire ettire devam edeceksiniz. Eğer size eğer aklınızda direktmen şu niye kaldıysa falan ya boş verin onları. Devam edersiniz.
Şimdi eğer vasal oluşturacaksanız, eğer vasal olmasını istiyorsanız buradan klasike gelip aynı rengi buradan gelin. Aynı paleti seçin. Ardından klasike gelin ve buradan bir tane renk oluşturun. Mesela kırmızıya da yakın ama diğerine yakın. Basıyorum görüyorsunuz gibi. Ve buradan bir dakika lan, bu çok oldu ama neyse. Anladınız siz benim ne demek istediğimi. Buradan gelip bunu şöyle yaparak vasal devlet rengi yapıyorsunuz. Fakat çok dikkatli olun. Bakın aynı olabilir. Neredeyse aynı olmamasına dikkat edin. Mesela aynı renk mi? Yok. Değil. Sonrasında ise bunu devam ettiriyorsunuz. Ardından ise devam ettiriyorsunuz. Tekrar ekstra ekleyip buradan boya kafası seçip buraya basıyorsunuz. Bir dakika. Niye oldu bu? Aa. Bir dakika. Azalsa mesela threshold'u azalttığım zaman Allah Allah. Allah Allah. Heh, görmüş gibi threshold'u azalttım. Şuralara hiç önemli değil. Şuralar hiç önemli değil. Uzaktan baktığın zaman gözüküyor mu? Gözükmüyor. O zaman hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Vasal devletimiz, bakın vasal devletimiz, ele geçirilen topraklar ve işgal edilen topraklar. Bu üç katman, bir de bir katman daha var. Bu. Normal devlet rengi. Şimdi eğer istiyorsanız ki işte mavi mesela savaş mesela direktmen karşı tarafta direktmen saldıracak, öyle değil mi? Buradan gelip maviyi, hani hangi renk istiyorsanız işte maviden işgal rengini seçiyorsunuz. Ya yanlış yaptım. Bir dakika. Pardon. Hı, tamam. Ufak bir ara oldu, kusura bakmayın. Şimdi buradan buraya geliyorsunuz. Ardından şuraya basıyorsunuz. Çarpıya basıyorsunuz. Ardından ise buradan şuradan görmüş olduğunuz gibi bakın. İşgal rengi seçtiniz ya. Buraya boyuyorsunuz. Ve ardından ise buraya basıp, bu niye böyle oldu anlamadım ki. Neyse. İşte buraya gelmiş gibi işgal rengi seçtiniz ya, buraya seçtiniz. Gelip ben yeni eklediğim için bakın, maviye basıp buradan biraz daha arttırın. Bunu threshold'u. Pek bir değişmedi ama neyse. Ardından ise buradan maviye gelerek buradan görmüş olduğunuz gibi bunu yapıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu video çıkıyor ortaya. Şurayı göstereyim. Aynen böyle bir video çıktı. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.